Alo, Cappar? Cappar, alo? Alo mu sikim, alo mu sikim? Lan, sizin göndereceğiniz kamyonetin tamına koyayım. Yoldan aldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldın. Param yok, param yok. Modelini sokayım, göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamına koyayım, göndereceğiniz kamyonun. Bacağını bir şey Ne var oğlum? Emeğin hamındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok sıkıntı yok. He? Lan Konya yol. Konya yolundayım. Konya yolunda. Beş şeritli yol. Beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak. Amına kodumun telefonu senin. Amına kodumun. Lan senin Konya yolundayım lan Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Ben ne bir kesini vereyim Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin isimdeyim amına koyayım. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Hepinizi yakarım. Lan senin Halo Jafar Jafar halo